Selamlar. Haliç metrosundayız. Metro köprüsü görüyorsunuz. Mükemmel bir hava var. Karşıda Süleymaniye Camisi. Hemen görüyorsunuz. Masmavi deniz, Haliç. Altın boynuz deniyor tarihte. Golden Horn. Vapur seferleri var. Eyüp Sultan'a kadar. İstanbul güzel bir şehir. Zaman içinde ne yazık ki tarif edilen yerler olmuş ama bunu da artık kabul ederek yaşıyoruz. Yapacak bir şey yok. Her taraf beton, çok çarpık yapılaşma var. Şehrin değerini korumamız gerekirken ne yazık ki daha da mahvetmişler. Tarihi açıdan da medeniyetlerin buluştuğu bir nokta olması hasebiyle önemli bir şehir. Tarihin odak noktası diyebiliriz. Dünyanın başkenti. Diğer şehirler bir hikaye masaldır. Peygamber Efendimiz tarafından da müjdelenen bir şehir. Bu müjdelenmiş şehirde yaşamak da güzel. Her şeye rağmen güzel. Süleymaniye'nin silüeti görüyorsunuz. Martılar. Şu an şu karşıda gördüğünüz yer Eminönü. Daha sonra yukarı çıkıyorsunuz Süleymaniye. Şu an gittiğimiz yön sağ tarafında Cibali, Fatih Cibali kalıyor. Daha sonra ilerliyorsunuz Ayvansaray. Oradan da Eyüp Sultan devam ediyor bu şekilde. Haliç kıyısında bir hayat. İstanbul Boğazı'na komşu bir hayat. Güzel olurdu ama imkansız da duruyor. Hayat şartları maalesef çok pahalı. Şu an geldiğimiz yer Unkapanı. Şu gezdiğimiz yerleri gezerken şunları da düşünmeliyiz. Tarihte burada neler olmuştur neler. Hangi olaylar yaşanmıştır. Bunlar da düşünülmesi gereken konular. Bakın bu kadar insan yaşadı. Vefat edip gidenler de oldu. Herkesin hesaba çekileceği bir gün var. O gün gelmeden elimizden geleni yapalım.
Birbirimizle değil, takvada yarışalım. Bir insan doğrularda yarışırsa mutlu olur. Görüyorsunuz. Şu an devam ediyoruz. Unkapanı'na geldik. İnsanlar, turistler çok merak ediyor buraları. Gelip geziyorlar. Unkapanı. Tarihi camiler yine bizi karşıladı. Hava güzel. Tam böyle hani ailenizle gezeceğiniz güzel bir hava. Tabii imkanlarımız ölçüsünde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama hayat gerçekten zor. Ama yine de umutla bakıyoruz hayata. Her zaman daha güzeli, daha hayırlısı için uğraşıyoruz. İstanbul'un gidilecek çok noktası var. Gezdiğim yerlerde şaşırdığım konulardan birisi de şudur. Ön tarafta Galata Kulesi, arka tarafta bir köy. Var böyle yerler. Kasımpaşa'ya gittiğinizde göreceksiniz. Ve şunu da söylemeliyiz. Eğer bir yerde bir olay oluyorsa, kötü işler dönüyorsa orada hakiki manada İslamiyet anlaşılmamıştır. Bundan oluyordur bunlar. Anlaşıldığını zanneden insanlar da yanılıyor olabilir. Anlaşılmamış ki böyle olaylar oluyor diye düşünebilirler. İnşallah olmaz. Biz olmasını istemeyiz ama her şeyin de bir sebebi vardır yani. Görüyorsunuz gökdelenler İstanbul'un silüetini kaplamış vaziyettedir.
Surlar, kalıntı yapılar İstanbul'u süsleyen bir durumda şu an.